Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Cengiz, yeni bir videodan hepinize merhaba. Fındık ağaçları da bayağı yeşillendi artık. Büyüdüler, güzel oldu maşallah. Her yer yemyeşil. Evet, bu ana kucağını 2 günde de olsa, zor da olsa bitirdim arkadaşlar. Bir önün teliyle muşambası kaldı. Elektrik yerleri yapılacak. Ufak tefek şeyler var. Ama kabası bitti. Bir tane daha yapacağım. Malzemeleri var orada, kestirmiştim. Yarın da yağmurluymuş herhalde. Yağmazsa yaparım, yağarsa kalır gene. Ana kucağın yapımına devam ettik. Biri bitti çok şükür. Öbüründen biraz daha küçük oldu bu. Bu 80-50 oldu arkadaşlar. Olsun. Alanı iyi kullanmak için mecbur öyle yaptık. Anne kolay gelsin.
Teşekkürler.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Lahana dikiyor.
Annemin de bahçesi arkadaşlar. Şuralar otlandı. Oraları söküp alıyor otunu ama.
Tavuklar bırakmadı ki, her şeyin vardı ama bitirdiler.
Evet. Bezelyelerin yarısını indirmişler aşağı. İşte uğraşıyor anne. Bunlar neydi anne?
Bakla.
Bakla mı?
Ama hep kakalamışlardı, yeni canlandılar.
Annem de bugün burada uğraşıyor. Hava güzel. Pancar fidelerini dikmişti. Birazı büyümüş. Birazını hala dikiyor.
Onlar haftaya toplanır.
Pezik. Şunlar pezik mi? Şu ilerideki.
Aha. Pezik pazık.
Pazı pezi.
Hı hı. Çarşıda ismi pazık.
Pazık. Neyse ben çok anlamıyorum ondan. Yemiyorum. Ben lahanayı biliyorum, onu seviyorum. Bezelyeyi <laughs> seviyorum. <clears throat> Neyse anne, sana kolay gelsin.
Karadenizliler lahanasız yapamaz.
Evet. Akşam da pancar çorbası yapmıştı, ayıptır söylemesi, güzeldi.
Lahana yeme.
Biz pancar çorbası diyoruz. Millet lahana çorbası diyor.
Lahana yeme.
<laughs> Lahana yemem.
<laughs> Kibarcası.
Ha, biz tabii pancar çorbası diyoruz da normal ismi kara lahana işte. Neyse arkadaşlar. Anne sana da kolay gelsin. Ben de gidiyorum.
Hadi sağ ol, teşekkür ederim. Tavuklara baktın mı, yukarıya girmesin.
Bakıyorum ha.
Yerine girer şöyle.
Yok gitmiyorlar. Yeni geldim baktım.
Şimdi tavuklara da bakamam. Ekmekçi gelecek birazdan. Çok uzaklaşmayayım, duymam. Kaçırmayayım diye. Şimdi bu ana kucağını toparlayayım da ikincisine başlayalım. Yumurtaları da toplayamadım 2 gündür arkadaşlar. Grup burada kapalı. Sabunları çıkardım, dolaştırdım. Buradaki yumurta 2 günlük. Bu benim hatamdan bu bir haftada 2 kere yem değiştirdik arkadaşlar. Tavukları aşırı etkiledi. Dün yumurtayı toplayamadım. Bunlar 2 günlük yumurta yani. Yumurta yemini değiştirmiştik. Yem değişikliği yapmıştım. Bir yerden aldım. Sonra 2 gün sonra başka bir yerden aldım. Yani çok değiştirdim yemlerini. Hayvanların rutinlerini bozdum yani. Tavuk ufacık bir şeyden çabuk etkileniyor sonuçta. O yüzden yumurta verimi bayağı düştü arkadaşlar. Neredeyse 50 tane falan azalttılar. Öyle diyebilirim, abartmıyorum. Ben de şimdi az bir şey yem kalmıştı. Onları geçen gün videoda göstermiştim. İşte mısır, buğday karıştırmıştım onları. Bunlar bittiği zaman ilk önceki kullandığım, isim vermek istemiyorum şimdi buradan reklama girmesin, marka olmasın diye. Ondan alacağız, ona devam edeceğiz arkadaşlar. 5-10 lira ucuz diye aldım ben onu. Ama tabii 5 para etmez yani sonuçta. Tabii 20 lira fark vardı arasında. Benim kullandığım 160'tı, 140'a bulmuştum, deneyeyim dedim ama tabii memnun kalmadık, çok pişman olduk. Çocuklar gelin bakayım. Size bir hafta sonra yeni kardeşler gelecek.
Evet, siz de yemeğinizi yiyin. Ya sen gurk falan değilsin değil mi? Sen? Sen gurk mu oldun kız? Neyse akşam bakarız, o yatıyor mu yatmıyor mu belli olur. Gurk tavuğun birisi burada arkadaşlar. Onları az önce çıkardım, doyurdum, gezdiler. Biri de burada. Burayı kapatıyorum. Mecburen diğer tavuklar gelip buraya atlıyorlar folluğa. Yumurtalar aşağı düşebiliyor. Hatta geçen gün ilk çıktığındaki civcivlerimizin bir tanesi aşağı düşüp ölmüştü. Onlardan dolayı ölmüştü. Ortalık yani çok karıştı. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.